Selamlar. Bugün Block Hunt oynayacağız. İnşallah ebe olmam diyerekten başlıyoruz ve değilim yaşasın. Bu oyunlarda ebe olmayı hiç sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama bulamama hissi var. Ha, burada bebek olacağım. Şuradaki tamam, böyle kaldı. Gelme. Bence çok kötü saklandık ama neyse. Onlar gitmiyor. Bayağı bebek olmuş. Çok kötü bir şey oldu bence. Sesim geliyor mu hiçbir fikrim yok ama neyse, sorgulamıyoruz. 4 ebe oldu şimdiden. 7 saklanan. Ne çabucak buluyorsunuz ya. Beni bulmasanız çok iyi olur. Daha 2 dakikamız var. Ben burada yoğum. Oha, 5 saklanan. Ay 5 ebe pardon. 5 saklanan neden? Git. Git dedim be. Burada kimse saklanıyor mu? Arkalara bakalım.
Şurada ne alaka diye sordum. Değilmiş. Ha, şurada tek başına. Bu da değilmiş. Bizim saklandığımız yerde var mıydı? Bence vardır o. Hayır. Kaybettik ya. Ebe olmayı bu yüzden sevmiyorum. Ben ne güzel kazandım. Neyse, parkuru yapmakla hiç uğraşamayacağım artık. Parkur yapmasını hiç sevmem çünkü. 150 bitirip şu unicorn şeyi almak istiyorum. Evet. Ve diğer turda inşallah ebe olmam diyerekten hayatıma devam edebilirim. Selam. Şuraya geçelim de. Ebe olup olmayacağımız oradan belirlensin. Değiliz. <laughs> Alttaki yazılardan anladım. İnşallah güzel bir harita gelir. Aa, güzel bir harita gelir. Şurada çiçekler var. O çiçekler saklanacağım ben. En son. Oraya az geliyorlar. Hadi. Hadi.
Başka bir şey olabilir mi? Ben bir şey olamıyorum yalnız. Galiba hiç kimse bir şey olamıyor. 4 kişi kaldık biz burada. Ben de öleceğim bu arada. Ya da ölmeyeyim ya. Kalalım böyle. Evet. Ben burada kendi kendime eğleniyorum bu arada. <laughs> Ebeler diyor. Biz burada kendi kendimize şey... Neyse. Yükseldim biraz. Niye yükseldiysem artık. Neyse. Oyun bozuldu. Oyunda bir tek ben varmışım gibi hissediyorum şu an. Öyleydim işte zaten yani. İki kişi varmış oyunda. Neyse. Bir tur oynadık. Bence bu kadar macera yeter. Başka bir daha başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.